Sivas'ta, Erzurum'da, ötede beride halk şapka aleyhine kıyam etti. Mustafa Kemal derhal Kel Ali'nin riyaseti altında bir istiklal mahkemesi dolaştırdı. Epeyce adam astılar. Sayısını bilmiyoruz. Halk yıldı, iş bitti. Asılan bir hocaya pek acırım. Adını hatırlamıyorum. Zavallı kanundan evvel şapka aleyhine bir risale neşretmiş. Hem de bunu Maarif Vekaletinin izniyle neşretmiş. Adamcağızı Ankara İstiklal Mahkemesi'ne çektiler. Ben bunu kanundan bir yıl evvel neşrettim. Maarif Vekaleti resmen izin verdi, dedi. Dinlemediler, astılar. Yahu madem ki bu asılıyor, ona izin veren Maarif Vekilini de assanız ya. Hem de mesele şapka kanunundan evvel. Kanunların makabiline şumulü olmaz ve bu en mühim hukuki bir esastır. Burada daha feci bir şey olmuş. Kel Ali bu esnada Mustafa Kemal'in baş celladı. Muavini de Kılıç Ali. Kel Ali fena adam değildir. Cidden vatanperverdir. Fakat cahil ve saf derun. Mustafa Kemal onu istediği gibi bu cinayetlerde kullandı. Şunu as diyor, o da asıyordu. Kılıç Ali ise melun, habis bir şey. Onun bir merakı vardı. Mahkum ettiği adamların asılmasında da bulunurdu. Bu kanlı hünerini seyretmek ona zevk veriyordu. Herif mühim çingeneymiş. Bu hocanın asılmasında hocanın boynuna ip geçirilirken Kılıç Ali de başına bir şapka geçirmiş. Giy domuz demiş ve küfürler etmiş. Zavallı böyle ölmüş ve böyle saatlerce teşhir edilmiş. Şu kanlı kılıç ne bayağı bir mahluktur. İnsan asılan adama hakaret etmekten haya eder. Zavallı eli bağlıdır. İlmik gözünün önündedir.
İstiklal mahkemeleriyle, yani diktatör Mustafa Kemal'in göz işaretiyle iki dudağının arasından dökülen sözcüklerle ülkenin çeşitli illerinde yapılan göstermelik, önce idamına sonra tanıkların dinlenmesine karar verildiği muhakemelerle ülkenin alim ve mütefekkir insanları, kısacası bir ülkenin geleceği yok edilmiştir. Mustafa Kemal çetesinin baş elemanlarından Aşağılık Kılıç Ali'yi şu anda ekranda görmektesiniz. Az önce Rıza Nur, İskilipli Atıf Hoca'yı asan bu kişi hakkında bilgi vermişti. Sol tarafta ok işaretiyle gösterilen kişi. Eli cebinde, keyfi de yerinde. Bakalım hesap günü de böyle rahat olabilecek mi?
Allah'ı zalimlerin yaptığı şeylerden sakın habersiz zannetme. Ancak Allah onları gözlerin dehşetten dışarı fırlayacağı bir güne kadar erteliyor, zaman tanıyor. O gün onlar başlarını göğe dikerek, gözleri kendilerine dönüp bakamayacak şekilde koşup dururlar. Artık onların kalpleri, kafaları dehşetten dolayı bomboştur.
Zalim Mustafa Kemal o kadar çok adam astırdı ki bütün bu icraatları artık çocukların bile zihnine kazınmıştı.
Feci vaziyet, zavallı millet. İşte sırf bu uğurdadır ki, yani şahısları ve mevkileri içindir ki, yüzlerce, binlerce adamı dar ağacına çektiler. O ne devredir? Çocukların bile zihnine yer etmiştir. Sinop'tayım. Kardeşimin beş yaşında olan kızı bir odaya duvardan duvara bir sicim germiş, gazeteleri yırtıp insan şekline koyuyor, boynundan bir ip bağlayıp sicime asıyor. Böyle birçok yapmış. Odaya girdim. Ne yapıyorsun dedim. Mustafa Kemal oynuyorum dedi. O vakit anladım ve hayret ettim.
Mustafa Kemal oyunu adam asmaca. İlginç değil mi? Demek ki Hitler'in kendisinin Mustafa Kemal'in talebesi olduğunu söylemesi boşuna değildi. Hitler'in ellinci doğum yıl dönümünü kutlamak amacıyla Türkiye'den Almanya'ya giden Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Asım Gündüz başkanlığındaki heyete yaptığı konuşmada Hitler aynen şunu söylemiştir.
Mustafa Kemal'in ilk talebesi Mussolini, ikinci talebesi ise benim.
Böylece Hitler ve Mussolini'nin hocası Mustafa Kemal önderliğinde adam asılarak rezil inkılaplar, batılılaşma, daha doğrusu batıllaşma hareketleri devam etti.
Şimdi sersemler Türkleri Fransızlar gibi medeni yapalım diye dans ve emsali rezalet ve felaketleri aldılar.
Yeni rezilliklerden birisi de danstı. Mustafa Kemal ve çetesi Allah'ın yasakladığı şeyleri serbest kılarak İslam'a savaş açmıştı.
Muhtelit mektep namıyla kız ve erkeklerden mürekkep orta mektepler yapıldı. Kız ve erkek liseleri talebesi birbirlerinin kucağına verilip dans ettirildi. Her yerde dans salonları açıldı. Valiler hükümet konaklarında danslar, balolar tertip ettiler.
İçip kör kütük olup cebren balolarda türlü namussuzluklar, rezaletler oldu. Fuhuş ayıp olmaktan kurtarıldı, evci alasını buldu. Her gün bir bayram, bir donanma yapıldı. Çankaya bir meyhane ve kerhane halini aldı. İsraf ve sefahet dehşetlendi. Bütçe arttırıldı, açığı kapatmak için yeni vergiler kondu. Mustafa Kemal başta vekiller, mebuslar, memurlar, içki, fuhuş, eğlence ve kumara daldı.
Ayetlerimizi aciz, geçersiz, hayatın dışında bırakmak için yarışırcasına çalışanlara gelince, işte onlar azabın içinde olacaklardır.
Dansın dışında bir başka rezalette güzellik yarışması, daha doğrusu edepsizlik yarışmalarının tertibi olmuştu. Bu edepsizlik yarışmalarının resmi olarak ilki bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Mustafa Kemal'in isteğiyle Cumhuriyet Gazetesi tarafından tertip edilmiştir. Daha sonra bin dokuz yüz otuz iki yılında Belçika'da yapılan yarışmada dünya güzeli, pardon, dünya edepsizi seçilen Türkiye temsilcisi Keriman Halis Rezili için jüri başkanı şu ibretli konuşmayı yapmıştır.
Sayın jüri üyeleri, bugün Avrupa'nın Hristiyanlığın zaferini kutluyoruz. bin dört yüz senedir dünya üzerinde hakimiyetini sürdüren İslamiyet artık bitmiştir. Onu Avrupa Hristiyanları bitirmiştir. Elbette Amerika'nın ve Rusya'nın hakkını inkar edemeyiz. Neticede bu Hristiyanlığın zaferidir. Müslüman kadınların temsilcisi Türk güzeli Keriman, Mayo'yla aramızdadır. Bu kızı zaferimizin tacı kabul edeceğiz. Onu kraliçe seçeceğiz. Ondan daha güzeli varmış yokmuş bu önemli değil. Bu sene güzellik kraliçesi seçmiyoruz. Bu sene Hristiyanlığın zaferini kutluyoruz. Bir zamanlar Fransa'da oynanan dansa müdahale eden Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu işte mayo ve sütyenle önümüzdedir. Kendisini bizlere beğendirmek istemektedir. Biz de bize uyan bu kızı beğendik. Müslümanların geleceğinin böyle olması temennisiyle Türk güzelini dünya güzeli olarak seçiyoruz. Fakat kadehlerimizi Avrupa'nın zaferi için kaldıracağız.
Mustafa Kemal'in bir başka icraatı da harf inkılabıydı. Arapçayı kargacık burgacıkmış bahanesiyle kaldırttı ve bu sayede birçok kişi bir anda cahil kaldı. Eski eserlerle halk arasındaki bağlantı kesildi. Bütün bunlarda amaç halkın dini eserlerden istifadesini engellemekti. Çünkü Batı öyle istiyordu. Harf gelişmeye engelse Japonlar, Çinliler alfabelerine rağmen nasıl gelişebildiler acaba? Bu sadece saçma sapan bir bahaneydi.
Yenilik ve medeniyet diye öyle delilikler yaptılar ki, aklı başında biri olsaydı bunları derhal tımarhaneye tıkardı. Bunlar yenilik diye atalara ve onların medeni ve sınai eserlerine hor baktılar, hakaret yağdırdılar, milli ananelerimizi ayak altında çiğnediler. Adetlerimizden iğrendiler. Hem de şurası pek fecidir ki, Avrupa'nın iyi şeylerini bırakıp en kötü şeylerini aldılar. Kendilerinden de birçok çocukça ve gülünç şeyler icat edip bunlara kattılar. Fazilet, ahlak ve namus gibi mefhumları boş şeyler sayıp hayvan derecesine indiler.
Yoksa sen hakikaten onların çoğunun hakkı dinlediklerini veya düşünüp anladıklarını mı zannediyorsun? Hayır, öyle değil. Onlar hayvanlar gibidir. Hatta yolca daha şaşkındırlar.
Sonuç olarak Mustafa Kemal'in bütün bu saçma sapan inkılaplarıyla ne yapmak istediğini Rıza Nur'un şu sözleriyle özetleyerek artık bu konuyu kapatabiliriz.
Mustafa Kemal el an şunları yapmaya savaşıyor. Kimsede namus, ahlak ve iffet mefhumu kalmasın. Bütün kadınları fahişe ve erkekleri pezevenk yapmak. Kasti olarak buna çalışıyor. Milleti dinsiz yapmak, Avrupalı yapmak, heykelleri ve emsaliyle kendisini ebedi kılmak, Türk tarihini kendinden başlatmak, muhtelit mektepler açarak daha çocukluktan kızları fuhşa alıştırmak, devleti askerce idare etmek, kendisini dahi ve fevkal beşer tanıtmak. Bu adam birçok yanlış yollara girmiştir. Gördüğü ve yaptığı şeyler sathi şeylerdir. Gayet cahil olduğunu göstermiştir. Süsle ve yaldızla uğraşıyor. Yaptığı inkılabın sade hakiki bir adı vardır. O da elbise dolabı inkılabı.
Bildiğiniz gibi Mustafa Kemal Anadolu mücadelesi süresince iki yüzlülük yapıp münafıkça bir tavır sergilemişti. Bu süreçte hocaları sağına soluna alıp bol bol dua şovları yapmıştı. O zamanlar imansızlığını gizleyen Mustafa Kemal ileride tamamen hakimiyeti ele geçirip de diktatörlüğünü ilan edince artık münafıklık yapmaktan vazgeçti. Açık açık kafirliğini ilan etti. Aynen mecliste yaptığı şu konuşmada olduğu gibi.
Bizim devlet idaresindeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programıdır.
Bunun kapsadığı prensipler idarede ve siyasette bizi aydınlatıcı ana hatlardır. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıyız. Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
İktidarı iyice eline geçiren Mustafa Kemal artık Kur'an'ı açıkça inkar ediyor ve yine kendisi gibi kafir olan dal kavukları da alkışlıyordu. Dünyadayken dost olan bu çete mensupları hiç şüphesiz ki hesap günü birbirlerini suçlayıp duracaklardır.
Küfre sapanlar, biz ne bu Kur'an'a ne de ondan önceki kitaplara asla inanmayız dediler. O zalimleri Rablerinin huzurunda tutuklanmış olarak sözü, suçu birbirlerine atıp dururlarken bir görsen, zayıf sayılanlar o büyüklük taslayanlara, siz baskıcı ve yanıltıcı olarak başımızda olmasaydınız elbette biz inananlardan olurduk derler. Yine o büyüklük taslayanlar orada zayıf sayılanlara, size hidayet geldikten sonra sizi imandan biz mi çevirdik? Siz zaten günahkar kimselerdiniz derler. Halktan zayıf sayılanlar da büyüklük taslayanlara, hayır, gece gündüz hile yapıp bizi imandan soğutarak bize Allah'ı inkar etmemizi ve ona denk tutulanları tanımamızı, Allah'a ve emirleri yerine onlara bağlanmamızı emrediyordunuz derler. Azabı gördükleri zaman pişmanlıklarını içlerine atıp gizlerler. Biz de o inkar edenlerin boyunlarına ateşten demir halkalar takarız.
Diktatörlüğü zamanında iyice azıtan Mustafa Kemal, abuk subuk düşüncelerini açıklamaya devam edecekti. Ne de olsa artık iki yüzlülük yapmasına gerek kalmamıştı. Artık içindeki iğrenç düşünceleri dışarı salmaya başlamıştı. Onlardan biri de kendisini yaratan Allah'ı inkar etmesiydi.